Sabah ayılmak için, gece ders çalışmak için kahve artık gençlerin vazgeçilmezi. Ama uzmanlara göre fazla kafein beynin dengesini bozuyor. Yetişkinler için yoğun hayat temposu, öğrenciler için dersler, sınavlar. Bu hayat temposundan yorulan vatandaşlar soluğu işte bu elimdeki kahve fincanlarında alıyor. Ancak uzmanlar uyarıyor. Fazla kahve tüketimi vücuda olası yan etkileri de beraberinde getiriyor. Günde üç dört fincandan fazlası zararlı. Dikkati dağıtıyor, hafızayı zayıflatıyor. Uykusuzluk, çarpıntı, huzursuzluk. Hepsi fazla kafeinden.
Biz de seviyoruz. Her geçen günde arttırarak devam ediyoruz.
Günün stresinden kaçmak gibi geliyor. Ee, yani lise hayatımdan beri böyle devam ediyor. Kahveyi severim. Tüketmek de gün içinde beni çok defa rahatlatıyor.
Öğrenciler sınav döneminde daha çok içiyor ama verimi arttırmıyor, tam tersi düşürüyor. Beyin dinlenmeden öğrenemiyor.
Her şeyin çoğu zarar. Yani günde bir iki tane kahvenin faydası olduğunu düşünüyorum ama günde eğer sekiz on tane içiyorsa mutlaka bunun bir zararı olur.